Şimdi bu soruda Burak bir kitabın 5'te 3'ünü günde 6 sayfa okuyarak, kalanı ise günde 7 sayfa okuyarak toplam 11 günde bitiriyor. Şimdi yine kitap 5'e bölüneceği için, yani kesirlerle uğraşmamak için diyorum, 5x olarak seçiyorum. Günde 6 sayfa okuyarak, yani kitabın 5'te 3'ünü günde 6 sayfa okuyarak tamamlayacağı kısmını bulmak istiyorum. 5x'i 3 bölü 5 ile çarparsam geriye 2x düzeltiyorum. 3x yapar. 5'ler sadeleşecek. 3x yapacak. 3x'lik kısmını günde 6 sayfa okuyarak kaç günde bitirir? 3x bölü 6 günde bitirir. Daha sonra geriye kalan kısmı 2x. 5x'ten 3x çıkartırsak 2x yapar. Ve bunu günde 7 sayfa okuyarak bitireceği gün sayısı 2x bölü 7 yapar. Bunları topladığım zaman toplamda 11 güne eşit olması gerekiyor. 6 ve 7 aralarında asaldır. O yüzden direkt çapraz çarpma yapıyorum. Birisini 7 ile birisini 6 ile genişletiriz. Daha sonra 7 ile 3'ü çarptığım zaman şuradan devam ediyorum. 21x bölü 42. 6 çarpı 7 basit olduğu için yazabiliriz. Ama yazmasak da olur. Sonuçta yine sadeleştirme yapacağız. Artı 6 ile 2'yi çarparsak burası 12 x bölü 42 eşittir 11'e eşitmiş. 11 bölü 1 yapar. 21 ve 12'yi topladığım zaman burada kesirler eşit olduğundan dolayı 33x bölü 42 olarak bulurum. Bu da 11 bölü 1'e eşit. Yine içler dışlar çarpımı yaparsam 33x ile 1'in çarpımı zaten kendisi olacak. 42 ile 11'in çarpımına eşit olur. 11'e böldüm 3 kez var. 11'e böldüm 1 kez var. 3'e böldüm 1 kez var. 3'e böldüm 14 kez var. X dediğim sayıyı o zaman 14 olarak bulmuş olurum. Şimdi soru benden yine kitap sayısını istiyor. Yani 5x'te x gördüğün yere 14 yazmanı istiyor. 5 çarpı 14 ise 70 olarak bulmuş oluruz. Yani doğru cevabımız B şıkkı oluyor.